Herkese merhaba arkadaşlar. Videomun asıl konusuna geçmeden önce geçirmiş olduğum bir ameliyat sebebiyle videolarıma kısa bir süre ara vermek zorunda kaldım. Ani gelişen bu durum karşısında size de haber veremediğim için gerçekten özür diliyorum. Şimdi çok şükür sağlığıma kavuştum ve tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. Eğer siz de hazırsanız videomun ana temasına geçiş yapalım. Günümüzde alkali beslenmeme pek çok sağlık sorununun temelinde yatan en önemli etken olarak karşımızda. Vücudumuz asidik beslenmelerimiz sonucu savunma mekanizması olarak asitleri biriktirip yağ haline getiriyor. Bu yağ birikimi aslında tüm zararlı maddelerin, toksinlerin, ağır metallerin, radyasyonların, kimyasalların vücudumuzdaki organlara ulaşmaması için vermiş olduğu bir tepki. Yani biz sağlığımızı düşünmesek de vücudumuz sağlığımızı düşünerek onları olabildiğince uzak tutmaya çalışıyor. Peki biz bu durumu nasıl engelleyebiliriz ya da geçmesi için vücudumuza nasıl bir destek sağlayabiliriz? İşte cevabımız bu noktada alkali beslenmeden geçiyor. Peki nasıl alkali besleneceğiz? Öncelikle sizinle bir tablo paylaşarak tükettiğimiz yiyecek ve içeceklerin pH değerlerinden bahsetmek istiyorum. Sağlığına önem verenler burada videoyu dondurarak tabloyu güzel bir şekilde incelesin lütfen.
Çünkü tabloda gördüğünüz besinlerin gerçekten ne etkileri var daha iyi anlamanıza neden olacak. Yapılan araştırmalar vücut asidik bir yapıdaysa hastalıklı, alkali bir pH değerinde ise sağlıklı olduğunu gösteriyor.
Doktor Otto Warburg bu konuda şöyle demiştir. Kanser dahi hiçbir hastalık alkali ortamda var olamaz. Şimdi sizi bahsedeceğim ürünle tanıştırmak istiyorum. Alkamine pH damlası. Peki Alkamine pH damlası ne işe yarar? Kısaca tanımlamak gerekirse içtiğiniz suyu, yemekleri doğal mineralli ve alkali yapar. Alkamine pH damlası 84 organik mineralli Himalaya tuzu eritilerek elde edilen çözeltinin doğada pH'i en yüksek mineral olan potasyum hidroksitle karıştırılarak elde edilen, insan vücudunun alkali olması için çok faydalı patentli bir karışımdır.
İçilen alkamineli su ne kadar çoksa bu vücuda o kadar çok elektron yani alkali girmesi demektir. Dolayısıyla vücudun alkali yapısı artar. İçtiğiniz çay, kahve ve alkolün içine bir damla Alkamine pH damlası ilave ederek asitlilik oranını azaltmaya yardımcı olabilirsiniz. Etli yemeklerde tuz yerine Alkamine pH kullanırsanız asidik zararlarını azaltırsınız.
Bunların yanında alkamineli su içmek vücudunuzda tansiyon sorunu yaratmaz. Aksine tansiyonunuzu dengelemeye yardımcı olur. İçindeki mineraller vücuttaki elektromanyetik dalgaların daha iyi iletilmesini sağlar. İçerisinde organik kalsiyum, magnezyum gibi antioksidan mineraller bulunur. Şimdi bu kadar özelliğini anlattım da Alkamine pH damlası hangi sorunların giderilmesine yardımcı oluyor diyebilirsiniz.
Yüksek tansiyon ve onun yaratacağı beyin kanaması, kalp krizi, felç vesaire gibi sorunların önlenmesine yardımcı olur. Düşük tansiyonun da yükselmesine yardımcı olarak tansiyonu dengelemeye destek olur.
Kilo vermeye, ayrıca bunların da yanında depresyon ve stresin önlenmesine büyük ölçüde yardımcı olur. Böbrek taşlarının ve kumlarının erimesine destek olurken aynı zamanda kalp ritmini düzenlemeye de yardımcı olur. Migrende rahatlama sağlar. Kemik erimesi, osteoporozun önlenmesine ve gut rahatsızlığına yardımcıdır. Kireçlenme ve romatizmaya destektir. Uyku düzenine, diyabet, şeker hastalığına destek olur. Astım ve alerjiye karşı 1 litre suya 1 çorba kaşığı pH katılıp her gün 10 dakika buharında beklenirse tedaviye yardımcı olur.
Daha bitmedi. Kaslardaki güç kaybının önlenmesine, yaşlanma etkilerine, maksimum enerji olduğundan dolayı da yorgunluğa, kramp ve adele ağrılarının giderilmesine yardımcı oluyor. Özetle bedeninizin kendini iyileştirebileceği bir ortam yaratmak için alkali su ve besinleri hayatınıza alın ve bunun sizin hayatınıza olumlu geri dönüşlerini izleyin. Kısaca kullanımından da bahsederek videomu tamamlayacağım. Sağlıklı bir insan her gün 2 litre su içmeli. Bunu da 200 ml sudan hesaplarsak 10 bardak su yapar. Her bir bardak suya 3 damla alkamine damlatarak suyunuzu günde 10 bardağa tamamlayın ve vücudunuzun ihtiyacı olan sağlığı ona verin. Evet, umarım bu anlattıklarım sizlere de faydalı olmuştur. Eğer öyleyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ürüne nereden ulaşabilirim derseniz videomun açıklama kısmında linkini bırakıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.
Don't say, don't say, don't say. Don't say, don't say, don't say.